Selam dostlarım, selam arkadaşlar. Arkadaşlar yine güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şu an İzmir Şehirler Arası Otobüs Terminali'nin otobüs bakım alanındayım. Şu an gördüğünüz otobüsler yoldan geldikten sonra bakıma alınan yerler. Şu an yanımda bakım olmak isteyen Lüks Yalova Turizm, onun yanında Çanakkale Turizm'e ait Ayvalık Akçay Altınoluk servisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Ali Osman Ulusoy firmasına ait araba bakım alanında. Şu an gördüğünüz gibi Star Batman Turizm bakıma girmek için atölyeye girmeye çalışıyor. Arkadaşlar burası ufacık bir alan. Ufacık alan olduğundan dolayı otobüsler girmekte zorlanıyor. Gördüğünüz gibi Lider Ağrı Doğuş firmasına ait Neoplan Starliner araba var. Dinlenler Mardin firmasına ait. Onun yanında Mardin'e ait Marses Turizm. Onun ortasında Soma Seyahat'e ait araba var. Buralar gördüğünüz gibi bakım alanları. Şu an Özgül Aras firmasının arabası var. Solumda gördüğünüz gibi Kamil Koç'un arabası mevcut. Neymiş bunun modeli? Starliner. Starliner mı? Evet, Starliner. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Suite Aksu 2+1 aracımız içeride bakım alanında. Şu an gördüğünüz gibi ATS firmasına ait arabamız var. Şu an Metro Turizm'e ait arabamız mevcut. Şu an Villa İzmir firması. Gerçi bu Villa İzmir hangi ile ait onu da hala çözmüş değilim. Arkadaşlar şu an Elbistan firması, yani Elbistan'a ait Lider Elbistan, onun yanında Özlem Batman'a ait arabamız mevcut. Onun yanında Çanakkale Truva Turizm'in arabası mevcut. Burada gördüğünüz gibi As Adana firması şu an bakıma girmek için Siirt Petrol Turizm görüyorsunuz.
Arkadaşlar, Pamukkale'nin arabalarını görmektesiniz şu an. Arkadaşlar, videoyu kısa tutmamın nedeni İzmir Büyükşehir, yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait değil burası. Özel şahsa ait. Ondan dolayı kısa tutuyorum. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.